Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiriyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler Yenigün televizyonu. Erşen İşler Hipodrom'da Gün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olmamız içindeyiz. on günlük aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Bir on günlük aramız oldu ve bugün yarışların adresi günlerden salı. Ankara yetmiş beşinci yıl Hipodromu'nda koşulacak. on koşulu bir program. on koşunun içinde ikide altımız var. Saatler on üç otuzu gösterdiğinde birinci koşunun start verecek. Yine günün beşinci koşuda saatler on beş otuzu gösterdiğinde ikinci altın startıyla yine burada devam edecek. Zengin bir program. Baktığımız zaman kağıt üzerinde evet favori isimler var mı? Evet, favori isimler var. Ön plana çıkan isimlerin özellikle fazla olduğu bir gün de olabilir. Ama dediğimiz gibi hep söylüyoruz, programlarda böyle favorilerin ön plana çıktığı programlarda cazip isimlerin devreye girmesi, tabii ki bankoların yıkılması altılı ganyanı önemli miktarlara taşıyabiliyor ki bugün de baktığımız zaman ben ikinci altılı özellikle iki banko hakkımı kullandım. E, sade bir altılı oluşturmaya çalıştım. E, çok da büyük bir altılı oluşturmamaya özen gösteriyoruz. Çünkü herkesin bütçesi özellikle beş kuruşluk birim fiyatından sonra, pardon elli kuruşluk birim fiyatından sonra e, gerçekten işin içinden çıkılmaz hal aldı. İki bankonun, hatta üç bankonun bile çok değerli, önemli olduğu ve ancak bu şekilde bir kurgu oluşturabilecek bir altılı şablonu sevgili severler hazırlayabiliyorlar. E, tabii ki mümkün olduğu kadar inanmış oldukları kişilerin özellikle yazılı basındaki, gazetelerdeki, köşelerindeki yorumlarına bakıyorlar. Televizyon programlarında tabii ki inandıkları isimlerin programlarını izliyorlar. Kendi kafalarında tutmuş olduğu isimlerle yine bizlerin, yine diğer arkadaşlarımızın, yarış yazarı arkadaşların yapmış olduğu yorumlara bakarak bir kurgu oluşturmaya e, gayret ediyorlar. Tabii ki onlar için önemli olan bizlerin sizlere önereceği banko isimler. Ben de her programda biliyorsunuz iki banko özellikle özen gösteriyorum vermeye. Zaman zaman üç bankomuz da oluyor ama iki bankonun diğer ayaklarda elinizi güçlendirdiğini düşünüyorum. E, bu iki bankun da gelmesi tabii ki özellikle Orta ölçekli, küçük ölçekli oyuncular için de e, tabii ki bayağı bir artı avantaj yarattığı gibi kurgu içine en azından kendi tutmuş olduğu isimleri de ilave edebiliyorlar. E tabii ki büyük ölçekli oynayanlar için iki banko e, mükemmel bir e, ortam oluşturuyorlar adına. E, çok da geniş bir altılı kurgusu oluşturabiliyorlar. Dediğim gibi her iki e, kesimi de düşünerek, ona göre yorumlar yaparak, ona göre altılı e, şablonumuzu oluşturmaya gayret ediyoruz. E, gün sonunda tabii ki bankolarımızın gelmesi, tabii ki diğer ayaklarda yapmış olduğumuz yorumlarda da cazip isimlerin devreye girmesi, e, tabii ki bizleri de mutlu ediyor. Bu anlamda sizler de tabii kazanç olarak size dönen günün sonunda da e, tabii ki sizler de bizlerin e, mutluluğuna ortak olmuş oluyorsunuz. Umarım öyle bir gün haftanın ilk programında da başlangıç olarak Salı günü Ankara Hipodromu'nda koşacak yarışlarda on koşulu programda böyle bir gün oluşur ve haftada böyle devam eder umuduyla programımızın e, şu anda diğer bölüm olan sizleri ilgilen bir bölümle geçmek istiyorum. Ankara'da e, hava yirmi dokuz derece ama öğle saatlerinde bu otuz bir otuz iki derece olarak hissedilecek. E, baktığımız zaman mevsim normallerine göre normal bir hava. E, tabii ki Ankara'da rakımın da e, biraz yüksek olması, nemin olmaması, e, orada çok da fazla öyle sıcağın hissedilmesi şekline dönüşmüyor en azından. Serin, orta bir e, sıcakta bir hava. E, tabii ki bu havalar özellikle safkanların lehine oluyor ki biliyorsunuz her programda tekrarlıyorum. E, özellikle dişi atlar yani kısraklar biraz daha etkileniyorlar erkek atlara nazaran. Tabii ki erkek atlarda özellikle İzmir ve Adana'daki kırk ve üzeri sıcaklarda tabii ki etkileniyor, etkilenme, etkilenmemeleri mümkün değil ama bu e, İstanbul'da ve e, yine Kocaeli'nde, Bursa'da ve e, özellikle e, Ankara'da biraz daha artı avantaja dönüşüyor serinlik anlamında. E, bu da safkanlara olumlu şekilde performans olarak yansıyor. E, bugün bu sıcaklarında e, safkanların lehine olduğu günde bakalım nasıl bir program oluşacak. otuz bir derece sıcaklık var dedik. Çim pistimizin ölçümleri üç nokta üç, kum pistimiz normal. E, çıkan atımız herhangi bir jokeyimiz şu an itibariyle yok ama ilerleyen dakikada olası dişleri zaten anda elinizdeki telefondan T J K'nın internet sitesine girip buradan hemen tıkladığınız zaman karşınıza bütün veriler geliyor. Oraya bakıp değerlendirebilirsiniz. Ganyan bayilerine ve hipodroma giden yarışseverler zaten dişleri anında orada öğrenmiş olurlar deyip on koşulu programı yavaş yavaş yorumlarına geçelim. Bakalım Ankara yetmiş beşinci Hipodrom'da bize nasıl program bekliyor? on koşulu programda tabii ki günün birinci koşu dediğimiz gibi saatler on üç, on üç otuzu gösterdi start verecek. Şartlı bir koşuyla start veriyor. İlk kez start alacak yine Tayların mücadelesi üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metrelik e, kum pistte koşulacak yarışta tam sekiz isim birincilik mücadelesi verecek ve bu koşuda altı ve sekiz nolu Tayların da ekürü koşma avantajına sahip olduğunu söyledikten sonra bu yarışa oldukça e, ciddi hazırlıkla girecek olan üç isim diğer rakiplerinden bir tık önde görünüyor. Tabii ki bunların dışında farklı bir isim gelebilir ama ben özellikle hazırlık olarak, pişkinlik olarak çok sayıda galop yapan safkanları, tayları biraz daha ön plana çıkarıyoruz. Ankara ekibimizden yaptığımız zaten görüşmelerde onlar da özellikle bir numaralı Dediydim isimli tayın çok iyi durumu ile İdman Pist'teki genel görüntüsüyle bugün için iyi koşmasını bekliyorlar. Maiden'a veda edebilir mi? Hayatının ilk yarışında kazanabilir. Evet, kazanabilir. Öncelikli şansı bu isimden yana kullanıyor. Bir numaralı Dediydim. Daha sonra altı numaralı Beauty of Darkness sevgili severler. Yine oldukça iyi görünümlü, pişkin görüntüsüyle çok sayıda da galop var ki bizim için çok önemli. Bu isim de bugün yine bir numaralı Dediydim'in en ciddi rakibi görünüyor yarışında. Yine bu koşuda yedi numaralı sevgili severler Shining Force bir diğer şanslı tay olarak önümüzde duruyor ki bu üç isim bana göre ayrımsız değerlendirilmeli. Bu koşuda zaten altı numaralı Beat of Darkness'ın da sekiz numaralı tay ile ekürü koştuğunda artı altını isterim. Yani üç isim yazdığınız zaman dört isim yazmış olacaksınız. Ama ben bu isimlerin dışında kafamda orijinaline bakarak farklı bir isim e, kafamda oluştu. Bu isim kazanabilir mantığı e, sizlerde oluştuysa bunu da tabii ki bizlerin yapmış olduğu yarımların, e, yorumların dışında yine harmanlayarak gerek birinci altı tercihine gerek ikinci altı tercihinde değerlendirebilirsiniz. Evet, geldik günün ikinci koşusu. Tabii ki birinci altında ikinci ayağı sevgili severler. Şartlı üç, üç yaşlı İngilizler. Uzun mesafe iki bin metrelik yine kum piste koşulacak yarışta tam altı isim birinci mücadelesi verecek ki ben iki ismi ön plana çıkardım bu koşuda. üç numaralı Grey Final sevgili severler. Bu uzun mesafeli yarışta benim öncelikle sizlere önereceğim şanslı isim olacak. Yine ben altı numaralı Prim sevgili severler. Ciddi rakip noktasında iki ismin ben birinci altının ikinci ayağı için yeterli olacağını düşünüyorum. üç ve altı deyip noktayı koyduktan sonra geçiyorum günün bir diğer koşusu birinci altında aynı zamanda üçüncü ayağına sevgili severler. Üçüncü koşu handikap on beş sevgili severler. dört yaşlı Araplar bin dört yüz metrelik çim piste koşacak yarışta. Yine ben iki isim üzerinde yoğunlaştım ki bunların bir tanesi dört numaralı Banesta Bonita sevgili severler. E, bu ismin ben bugün için çok etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Kazanmasını bekliyorum. Altını çizmek istiyorum. Yine rakip noktasında bir numaralı Dedi Rumacı'nda ben bugün için ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Bu ikili ki küçük ölçeklerin öncelikle dört E, Banasta Bonita yine geniş altı e, kurgusunda bir numaralı Didir Umaç'la değerlendirebilirsiniz. İlk üç ayağın yorumunu yaptık ve geldik günün dördüncü koşusu, birinci altında aynı zamanda dördüncü ayağına sevgili yarışseverler. Şartlı üç dişilere ait bir koşu sevgili severler. Yine üç ve yukarı İngilizlerin iki bin iki yüz metrelik uzun mesafeli kum pist yarışı sevgili severler. Bu koşuda da gerçekten çok keyifli bir yarış bizleri bekliyor ki bu yarışta öncelikli mesafenin de avantajlı altı numara Selanik Kız Sesi bana göre bugün için çok etkili bir yarış koşacaktır deyip rakip noktasında özellikle artan formuyla iki numara Anadolu Show deyip son olarak sürpriz hanesinde bir numaralı Rick Change bu koşunun diğer şanslı ismi olarak yine altıgen kartlarında değerlendirilmesi gereken diğer şanslı bir isim deyip geçiyoruz günün beşinci koşusuna sevgili severler. Günün beşinci koşusu yine handikap on bir, handikap yirmi bir, yine dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre için piste koşulacak yarışta yedi isim birinci mücadele verecek sevgili severler. Dengeli bir e, yarış e, olmuş bu e, koşuda koşan isimlerin tercih ettiği yarışta ki ben e, dört beş ismin bu koşuda yazılmasından yanayım. Önceliğim bugün için yine etkili koşmasını bekledim. Altında Cambazoğlu olacak sevgili severler. Ben bu isimden bugün oldukça etkili bir yarış bekliyorum. Küçük ölçekler öncelikle bu isme yer verebilirler. Yine aynı şeyleri üç numaralı kırmızı başlıklı kız için de söylemek mümkün. Ben bugün bu isimden de net bir yarış bekliyorum. İkinci sıradan da bu isme yer verebilirsiniz. Yine artan formu ile bir numaralı Kanarhan'dan etkili bir yarış gelebilir. Dikkat dedikten sonra yine bir isim var. Yine bugün için benim sürpriz hanesinde söyleyeceğim bu isimde yedi numaralı Süleyman sevgili severler. Yine sürpriz seven yarı severler yedi numaralı Süleyman'ı de yine altıgen kartlarında günün beşinci koşusunda birinci altında aynı zamanda beşinci ayında değerlendirebilirler. Son olarak beş numara altın değeri deyip bu ayarda noktayı koyuyorum sevgili yarışseverler ve geçiyoruz günün altıncı koşusu sevgili severler. Tabii ki ikinci altında aynı zamanda ikinci ayağı bu koşu ve bu koşuda da sevgili severler baktığımız zaman yine kısa vade altı, üç ve iki İngilizler bin altı yüz metrelik çim piste koşulacak yarışta tam yedi isim bu önemli koşuda birinci mücadelesi verecek ki bu koşuyla birlikte birinci altında son ayağa noktalanmış olacak ki ben özellikle bir numara Black Line sevgili severler sizlere önereceğim ilk şanslı isim olacak. Gerçekten bu isim artan formuyla bugün için favori olmayı hak ediyor ki son yarışını zaten kazanmış ve o yarışın moraliyle bu koşuya gelecek. Ve kazanması normal mi? Normal olur diye düşünüyorum ama ben bu koşuda üçte ciddi rakibi olacağını düşünüyorum. Bunların başında iki numaralı Expectancy gelecek sevgili severler. E yine iki numaralı Expectancy bana göre öncelikle bir numaralı Black Lane'in bu yarışta çok ciddi rakip olacak. Daha sonra sevgili severler yedi numaralı Moonlight Ferry sevgili severler. Yine sürpriz hanesinde yer alan bir isim. Son olarak dört numaralı yine Heladuka'yı da dileyen isteyenler bu ayakta altıgen kartlarında sürpriz hanesinde değerlendirebilirler. Kazanması halinde tabii ki ciddi bir sürprizde e, imza atmış olacak dört numaralı Hela Luka sevgili severler. Geldik günün yedinci koşusuna sevgili severler. Tabii ki ikinci altında aynı zamanda üçüncü ayağına sevgili severler. Yine bu koşuda da yine kısa vade şartlı bir koşu, şartlı bir e, iki yaşlı İngilizlerin sevgili severler. Yine bin iki yüz metrelik kısa mesafeli yarış ve tabii ki şartlı bir koşu bu koşu ve bu koşuda da yine bölünen, birinci koşunun bölünen bir diğer koşusu bu koşuda da sevgili severler ilk kez e, hayatında start alacak safkanlar, taylar. E, ayakları düz bassın diyoruz. E, tüyleri kadar kazansın ve uzun soluklu olsun yarış hayatları dedikten sonra bakalım bu koşudaki sıralamamız nasıl oluşacak siz sevgili severler adına ki ben öncelikle pistçin olarak ve çok sayıda galobunu e, sevgili arkadaşlarımız bize iletti Ankara'da çok sayıda galop sergilediler. E, tabii ki hazırlıkları e, oldukça iyi. Bu isim sekiz numaralı Serinik sevgili severler. Önceliği bu isimden yana verdikten sonra bir numaralı Flash Robber sevgili severler. Yine bu koşun bugün için sizlere önereceğim bir diğer şanslı tay olacak. Daha sonra yedi numaralı Bomber Girl ve dört numaralı Nikocan bu koşuda şans verdiğimiz diğer üçlü olacak. sekiz bir yedi dört bu koşuda siz sevgili severlere önereceğimiz ve yapmış olduğumuz sıralama. Sıralama dahilinde bu isimleri sırasıyla değerlendirebilirsiniz. Biraz daha risk alıp da tek yazacağınız isim varsa kafanızda bizim size önerdiğimiz isimler içinde yer alıyorsa bunu da tabii ki değerlendirebilirsiniz deyip geçiyoruz günün sekizinci koşusuna sevgili severler. Kısa vade sekiz, üç yaşlı Araplar yine bin iki yüz metrelik sürat yarışı kum piste koşulacak yarışta tam beş isim bu koşuda birinci mücadelesi verecek ki bu isimler içinde mükemmel formu ile son haftalarda damga vuran ve bugün için uyum sağladığı jokey ile start alacak üç numara katı zamanı sizlere önereceğimiz ikinci altılıda ilk banko ismi olacak. Bu ismi rahatlıkla bugün altıgen kartlarında birinci banko isim olarak değerlendirebilirsiniz deyip ben bankonun yanında herhangi bir isim konuşup kafanızı karıştırmak istemiyorum ve geçiyorum günün dokuzuncu koşusuna. dokuzuncu koşuda ikinci altının aynı zamanda beşinci ayağı şartlı dört E, dört ve yukarı Araplar yine bin iki yüz metrelik sürat yarışı çim piste koşacak bu kez ve yedi isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Son gösterişli yarışını tekrarlaması halinde ben dört numaralı son silahın da bugün yine net bir yarış koşup kazanmasını bekliyorum ve sizlere günün ikinci banko ismi olarak beşinci ayakta dört numaralı son silah deyip noktayı koyup bir diğer koşu olan günün onuncu koşusu ve ikinci altında son final ayağına geçiyoruz. onuncu koşu handikap bir koşu, koşu handikap on altı, üç yaşlı İngilizlerin sevgili severler bin dört yüz metre kum pistte koşulacak yarışta tam yedi isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Baktığımız zaman yedi numaralı The Quick Knight sevgili severler. Artan formu, İdman pistteki genel görünüşü, dereceli galoplarıyla bugün için sizlere önereceğimiz ilk şanslı isim olacak. Yine ben bugün çok e, başarılı bir performans sergilesin beklediğim bir isim var ki bu isim beş numara İsmet'im. Muhakkak bu isim altın kartlarında bulunsun diyorum. Daha sonra dört numaralı Mozart bu koşunun bir diğer şanslı ismi. Son olarak da iki isim var ki bunların içinde zaman zaman başarılı performansıyla hatırladığımız iki numara El Rio bugün o enteresan yarışlarından bir tanesi yapıp güne damga vurabilir. Dikkat! Son olarak da bugün yavaş yavaş artık o istenilen düzeye geldiğini gözlediğimiz iyi de rapor e, geldi bu isimle ilgili Ankara ekibimizden. Bu isim kim? üç numara Yavuz Selim. Ben bu isimde dileyen isteyenler, sevgili severlerimiz yine sürpriz hanesinde altın kartlarında değerlendirebilir dedikten sonra on koşuyu sizlerle geniş bir şekilde yorumladık. Tabii ki e, tercihler e, birinci, ikinci altılı tercihinde bazen e, birinci altıyı tercih eden sevgili severlerimiz oluyor. Bazen her iki altıyı, bazen de ikinci altılı tercihi oluyor. Tabii ki biz e, ekranlarımıza panoyu ikinci altı panosu olarak getiriyoruz. Birinci altıyı hep ben yine tekrarında yorumluyorum. Birinci altı tercih olan yarışsever için. Ben bugün yine ilk günün ilk dört koşusunu, birinci altının ilk dört ayağını teşkil eden dört koşuyu tekrar sizlerle birlikte yorumlayayım. Daha sonra diğer e, panomuzun ekranlara gelmesiyle birlikte diğer ayakları da sizlerle paylaşayım ki bunların başında sevgili severler bir numaralı dediydim. E, öncelikle birinci koşuda birinci altının başlangıçlarında sizlere önereceğim isim. Bu ismi öncelikli isim olarak değerlendirebilirsiniz. Altı numaralı Beat of Darkness, Darkness yine bu koşunun bir diğer şanslı ismi. Daha sonra yedi numaralı Shining Force dileyen isteyen sevgili severler tarafından birinci altının ilk ayında tercih edilebilecekler isimler olarak yine değerlendirilebilir. Bu koşuda altı ve sekiz nolu yine Tayland'ın ekürü koşusunun altını çizelim. Daha sonra ikinci ayakta birinci altı ikinci ayında üç numara Grey Finner ve altı numara Prim. Bu iki isim bana göre birinci altı ikinci ayak için yeterli görünüyor. Üçüncü koşu birinci altının üçüncü ayında da dört numaralı Bonita. Bonita yine bana göre yine bu koşunun oldukça şanslı ismi. Bir numara Didi Rumaş bana göre çok ciddi rakip olacak. Bu iki isimle yine üçüncü ayağı birinci altı üçüncü ayağına geçebiliriz.
Birinci altının e, dördüncü ayağında da altı numaralı Selanik Kızsesi bugün için benim çok fazlasıyla e, inandığım, bugün kazanmasını beklediğim isimlerin başında geliyor. Ama rakip noktasında tabii ki iki ciddi rakip var. Bunlardan bir tanesi iki numaralı Anadolu Show, bir diğeri bir numaralı Rick Change deyip bu dört koşuya noktayı koyalım ve tabii ki sevgili Yağız yönetmen koltuğunda bugün ekranlara getirdiği ikinci altının panosunu bu kez ikinci altının panosu ile birlikte yine ikinci altının yorumlarını bir kez daha sizlerle tekrarlamış olalım ki ekranlarda görüldüğü gibi birinci ayağında biz Altına Cambazoğlu'nu ilk sıraya taşıdık. Bugün için iyi koşmasını bekliyoruz, etkili olmasını bekliyoruz. Ekip olarak genelde hepimizin ortak fikrinde bugün bu ismin birinciliğe çok yakın olduğu şeklinde e, ortak bir fikrimiz oluştu. Ama rakip noktasında benim özellikle altını çizmek istediğim bir isim var. üç numara Kırmızı Başlı Kız. Ben bu isimden de bugün çok etkili bir yarış bekliyorum dedikten sonra üçüncü sıraya da ekip olarak bir numaralı Kanarhan'ı taşıdık ki ben Kanarhan'ın da bugün yine etkili olmasını bekledim. Bir diğer şanslı isim olarak üçüncü sıraya da bu ismi taşıdık. Daha sonra yedi numaralı Süleyman. Ben Süleyman'dan de bugün yine sürpriz bekliyorum. Takip listemizi alıyorum bugün. Belki o beklenen yarışı yapmayabilir ama ileriki haftalarda koşacağı ilk yarışta bence çok etkili olacaktır deyip e, son olarak da beş numara Altında'ya e, dikkat deyip bu ayağa, yani ikinci altın birinci ayağa noktayı koyup geçelim birinci altın ikinci ayağına ki son koşusunda kazandığı çok da ciddi bir moral buldu. Bugün baktığımız için aynı performansı gösterebilir mi? Gruba baktığımız zaman gösterebilir. Bu isim bir numaralı Black Line. Küçük ölçekler öncelikle bu ismi altı, yani kartlarına öncelikli isim olarak taşıyabilirler. İki numaralı Expectancy benim bugün çok etkili koşmasını beklediğim bir isim, dikkat diyelim. Daha sonra yedi numaralı Moonlight Ferry ve son olarak Heleluka bu ayağın diğer şanslı isimleri, yani ikinci altının ikinci ayağındaki sıralamamız. Öncelikle bir Black Line, daha sonra iki numaralı Expectancy, daha sonra sürpriz hanesinde iki isim, yedi numaralı Moonlight Ferry ve dört numaralı Heleluka'yı da geniş altı oynayanlar ikinci altının ikinci ayağında değerlendirebilirler sevgili yarışseverler. Geldik ikinci altının üçüncü ayağına. Bu koşuda da ben önceliği sekiz numaralı Sering'den yana kullandım. Baktığımız zaman son e, günlerde özellikle yarış galopları çok e, dikkat çekici oldu. Bugün bu idman pistteki genel görüntüsünü yarışına da e, taşıması, yansıtması halinde muhakkak etkili olup yine iyi bir netice alacaktır diye düşünüyorum ki kazanmaya çok da yakın görünüyor sekiz numaralı Sering.
Daha sonra bir numaralı Flash Rover sevgili severler. Bu isim de her geçen gün toparlan, toparlanmış görüntüsüyle artık geliyorum sinyallerini bizlere son günlerde fazlasıyla hissettirdi. Ben ikinci sıraya bu ismi taşıdım. Daha sonra yedi numaralı Bomber Girl sevgili severler. Yine yarışın bir diğer şanslı ismi ve son olarak da dört numaralı Nikocan deyip yine bu koşuya da yani üçüncü aya, e, ikinci ayağa da üçüncü ayağa noktayı koyduktan sonra gelelim bu gün günün sekizinci koşusuna ve tabii ki ikinci altında aynı zamanda dördüncü ayağına. İlk bankomuz e, bu koşuda sizlerle e, yorumlarda paylaşmıştım. Panoda zaten gördüğünüz gibi bu ismi yazdı tek, tek olarak. Bu isim üstüme katı zamanı müthiş bir e, performans sergiliyor son yarışlarında. Yine uyum sağladığı şekilde bana göre zorlanmadan yine bugün binicilikler serisine bir yenisini daha ekleyecek. Bir de ilgilerini kutlamak gerekiyor. Yarış oldukça dikkatli yarış seçiyorlar. Yine etkili olabilecekleri, kazanabilecekleri yarışları hedef yapıyorlar. Çok da doğru tespitlerde bulunuyorlar. Zaten bunun semeresini safkan kazanarak onlara geri dönüşüm olarak veriyor. Bugün de baktığımız zaman şimdi katı zamanı bana göre uygun rakiplerin yanında yine seriye devam edecek diye düşünüyorum. Ve günün ilk banko ismi olarak bu ismi sizlerle paylaştıktan sonra dördüncü ayakta geçiyoruz. Günün ikinci altılısının beşinci ayağına. Yine son yarışı çok parlak, çok gösterişli birincilik. Son haftada artık geliyorum sinyalini bizlere fazlasıyla hissettirmişti. O gün de ön plana çıkardığımız isim dört numara son silah yanıltmadı, kazandı. Ben bugün artan form ile bugün günün e, dokuzuncu koşusunda ikinci altında beşinci ayında bu isimde ben e, yarışında bir yarış şansı yaşamazsa yine kazanmasını bekliyorum ve günün ikinci bankosu olarak sizleri bu ismi önermek istiyorum dedikten sonra ben bankolarında kafanızı karıştırmak istiyorum. Farklı isimler hiç telaffuz etmiyorum. Geçiyorum son ayağa, ikinci altında aynı zamanda son final ayağına. Bu ayakta sevgili severler. Baktığımız zaman evet e, farklı isimler oluşabilir mi? Devreye girebilir mi? Girebilir. Ama ben bir beşli e, sıralaması yaptım. E, bu beşlinin dışında da e, farklı bir ismin geleceğini çok fazla ihtimal olarak görmüyorum ama yarışta büyük konuşmamak gerekiyor. Her zaman büyük sürprizler olabiliyor. Örnekleri zaten o kadar çok ki hangi birini sayalım. Onun için dikkatli e, ve özenli seçiyoruz zaten sıralamamızı yaparken. İsimleri tabii ki değerlendiriyoruz ama çok büyük sürprizler de olduğu zaman zaten bunlar da zaten çok da tahmin etmek o kadar da kolay olmuyor. Evet, e, birçoğunu sizlere öneriyoruz, öneriyoruz ama önerimiz, öneremediğimiz isimler de oluyor. E tabii ki kolay bir şey değil. E, önünüzde düşün on program var, e, iki altılı var. E, özellikle kalabalık programlarda e, kurgu oluşturmak öyle çok, çok da kolay değil. E, elli kuruş birim fiyatında zaten baktığın zaman e, çok da biraz çoğalttığın zaman da çok farklı bir tablo oluşuyor. Bunu herkes oynayamaz. Biz elimizden geldiğince küçük bütçeli isimli e, yarışseverleri düşünerek, orta ölçekli ve geniş altılı oynayanları da düşünerek İki aşamalı yorumlar yapıyoruz. Umarız bu yorumların sizlere faydası bir nebze olsa oluyordur diye düşünüp son olarak da ilk sırada yedi numara Quit Night sevgili severler. Panoda görülüyor. İlk sıradan bu ismi sizlerle önerdim. Ama benim bugün yine bu koşuda çok iyi koşmasını bekliyorum. beş numara İsmet'imden ben bugün etkili bir eşkeri bir dikkatli diyorum. Daha sonra üçüncü sıraya dört numara Mozart'ı taşı, taşıdık. Bu isimden de bugün etkili bir eş gelebilir. Dikkat deyip son iki sırada her geçen gün artan formda iki numara El Rio'nun bugün sürpriz şansı var. Dikkat. Son olarak üç numara Yavuz Selim deyip bu son ayağı, yani günün onuncu koşusu iki altında son ayağa noktayı koyalım. Bir kez daha hatırlatalım. Ankara'da yetmiş beş yıl hipodromda koşulacak yarışlarda şu an itibariyle çıkan atımız herhangi bir büyük yok. E, hava sıcaklığı sabah saatlerinde on on bir dolaylarında yirmi dokuz derece gösteriyordu ama e, gün içinde öğle saatlerinde otuz bir otuz iki derece e, muhtemelen e, bir ısı olacak. Baktığımız zaman normal e, bir seyirde e, seyrediyor e, hava sıcaklıkları Ankara içinde. Rakımın da yüksek olduğunu düşünecek olursak nemin az olması tabii ki sıcaklığın daha az hissedilmesine, bunun da safkanların tabii ki yarışlarına olumlu yansıdığını da altını çizelim. Ve güzel bir gün. Çıkan atımız herhangi bir yok. Şu an itibariyle yok. İlerleyen dakikalarda olası işleri zaten söylüyorum. Elinizdeki cep telefonunda hemen T C K resmi sitesine girerek anında öğrenme şansınız var deyip bugüne noktayı koyalım. Bugün her zaman olduğu gibi yönetmen koltuğunda sevgili Yağız var. Her programda bizlerle sizlerle buluşturuyor. Büyük katkı yapıyor. Bugün de büyük katkı yaptı. Kendisine çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bir ekip çalışması, ekibin bir parçası da sevgili Yağız sizlerle bizleri her programda buluşturuyor. Tabii ki Yeni Gün'ün aynı zamanda e, biliyorsunuz gazete bölümü var. Burada da e, değerli, çok e, değerli kardeşlerimiz var. Şu anda hepsi e, yarın çıkacak olan e, gazetenin haberlerini gazetenin sayfalarına taşımak için onlar da bir çalışma içindeler. Yine biliyorsunuz e, dört günlük programımız dışında program olduğu günlerde dahil e, Yeni Gün'ün resmi internet sitesinde yine bizlerin yorumları var, e, yazı olarak yazdığımız ve onları da e, sizlerle buluşturan sevgili Bilge, Bilge kardeşim var. Ona da emeğinden dolayı teşekkür ettikten sonra geldik bugünlükte programımızın sonuna sevgili severler. Ben programın size ulaşmasında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum. Yarın saatler on ikiyi gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor. Ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.